19:48 4 saniye 0 0 0 19
Çok yorulduk.
Ama değdi. Çok güzel oldu.
Ben nasıldım ama?
İyiydin abi. Ama hepimiz iyiydik.
Tabii canım. Yani herkes iyiydi ama benim sahnelerim en vurucu sahnelerdi.
Ben sen yapacaklarını unutursun sandım. Ama hakikaten iyi iş çıkardın.
Hay, unutmak mı? Benim bir şeyi unuttuğum nerede görülmüş?
Hayri.
Efendim Mertciğim.
Kamerayı sen getirdin değil mi?
Evet.
Ayarlamak da senin görevindi değil mi?
Tabii ki.
Peki kaset olmadan bu alet çekim yapar mı?
Haha, hiç yapar mı canım? Çok şakacısın Mert.
O halde kaset nerede?
Nerede olacak Mert? Evde unutmuşum.
Ne?
Şaka şaka. Size söylemiştim oyunculuğum iyidir diye. <laughs>
1 dakika 48 19:49.
Haberin olsundan herkese mutlu akşamlar. Bugün 10 Mart Pazartesi. Yeni bir haftaya ülkemizden ve dünyadan derlediğimiz haberlerle başlıyoruz. Cumhurbaşkanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleştirilen Külliye'de Ramazan yoğun bir katılımla devam ediyor. Ramazan'a özel hazırlanan program, konser, tiyatro, geleneksel çocuk oyunları gibi her yaştan ziyaretçi için etkinlikleri içeriyor. Detaylara hep birlikte bakalım.
Ankara'da Ramazan coşkusu Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yaşanıyor. Bu yıl ilk kez gerçekleştirilen Külliyede Ramazan programı büyük ilgi görüyor.
Sekmeyi Menü aşağıdan yukarı, geri, ana, S, R, menü daraltıldı. Webde T, canlı T, M, keşfet, canlı TV, canlı TV, TRT 1, %0, yüzde kalan süre. Reklam yükleniyor. Bu reklam 8 saniye.
Dalgalar, rüzgarlar hep var. Sen centilmen kal.
Bu reklam 1 saniye.
Kesinlikle bu hastanın hareket etmesi için bir engel değildir. Bir kişi oksijenle de hareket edebilir, nefes darlığıyla başa çıkmayı öğreniyor. Sadece hastayı değil, hasta yakınlarını da eğitiyoruz. Hasta yakınlarının da farkındalığı artıyor. Hasta kendi kendini yönetebilme kabiliyeti artıyor.
Türkiye'nin ilk yazılım lisesi öğrencileri yarışma için oluşturdukları robotu Şırnak ve Hatay'a götürerek oradaki öğrencilerle buluşturdu. Liseli gençler yaptıkları tasarımla İstanbul'da katıldıkları uluslararası robot yarışmasında da o öğrencileri unutmadı. Yarışmayı takip etmek için İstanbul'a davet edilen ilkokul öğrencileri unutulmaz anlar yaşadı.
Hem yarışmayı görüyorlar hem buradaki diğer arkadaşları görüyorlar.
Ablalarımız, abilerimiz bize tüm robotun tüm incelikleri anlattı.
Tasarladıkları robotla yarışmaya katıldılar, heyecanlarına Şırnak ve Hataylı çocukları da ortak ettiler.
Yeni şeyler öğrenmeye çalışıyoruz.
Geleceğin mühendisleri İstanbul'da düzenlenen robot yarışmasıyla tasarımlarını görücüye çıkardı. Belirli bir konsepte geliştirilen robotlar kıyasıya yarıştı.
Bu aslında sadece bir robot yarışması değil, sosyal sorumluluk tarafı da olan bir yarışma. Çünkü gençlerin kendi potansiyellerini keşfetmesine yardımcı olan bir yarışma.
Türkiye'nin dört bir yanından katılımın olduğu yarışmada dünyanın farklı kıtalarından birçok öğrenci de yer aldı.
Dünya genelinde birçok ülkeden takımın katıldığı bir yarışma. Biz Türkiye'nin ilk yazılım lisesiyiz. Mehmet Fuat Evyap Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak katılıyoruz.
Robotumuzun işlemcisi beyni bulunuyor. Bu gördüğünüz akü sayesinde robotumuz güç kazanıyor. Burada tekerleklerimiz var.
Mehmet Rıfat Evyap Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri geliştirdikleri robotu yarışma öncesi Şırnak ve Hatay'a götürdü ve oradaki ilkokul öğrencilerini robotla tanıştırdılar.
Yarışmaya bağlı olarak ilk önce Şırnak'ta, daha sonrasında depremin yıl dönümünde Hatay'da orada bulunan öğrencilere kendi robotumuzu oraya götürerek tanıttık. Oradaki öğrencilerin robotu kullanmasını sağladık.
Bizim okullarımıza geldiler. Mesela Şırnak ili, Hatay ili demeden ilçeleri, köyleri de gezdiler. O yüzden çok teşekkür ediyoruz. Şırnak'tan bizi buraya getirdiler. Burada yarışmalara girdik. Ablalarımız, abilerimiz bize tüm robotun tüm incelikleri anlattı.
Yarışma günü geldiğinde ise Şırnak ve Hatay'daki çocukları İstanbul'da misafir ettiler.
Ben Hatay Dört Yol Konaklı Ortaokulu'ndan geliyorum. Çok eğleniyoruz burada, geziyoruz, dolaşıyoruz, yeni şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz.
Unutulmaz anlar yaşayan öğrenciler hem eğlendiler hem öğrendiler.
Şırnak Merkez Toptepe Ortaokulu'ndan geliyorum ben. Buraya geleli 4 gün oldu. İlk 2 gün bize İstanbul'u gezdirip eğlendirdiler. Sonra 2 gündür burada bu yarışmadayız.
Ben Hatay'ın Defne ilçesinden Sümerler Ortaokulu'ndan geldim. Burada robotların yarışmalarını izliyoruz. Çok eğlenceli. Daha önce hiç görmediğim bir yarışmayı öğrendim. Ben büyüyünce bilim adamı olmayı düşünüyorum. Bu konuda da gelişmeler yapabileceğimi düşünüyorum.
Tüm çocuklarımızın, gençlerimizin hayalleri gerçek olsun, yolları da açık olsun diyelim ve böylelikle veda edelim size sevgili seyirciler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Ramazan Sevinci programının hemen ardından karşınızda olacağız. İyi akşamlar efendim.
8 dakika 21.